İsmim Durmuş Ali Yeşiltepe. Burada e, Kayseri Develi Altın Madeni'nde çalışmakta olan, Çiftay şirketi bünyesinde çalışmakta olan dört yüz küsür tane arkadaşımın gönüllü olarak seçmiş olduğu dört sözcüden birisiyim. Bu eylemde dördüncü günümüz. E, günü tamamlamak üzereyiz ama biz bu işte kararlıyız. Bize vaat ettikleri hakları alana kadar burada gece gündüz aç susuz beklemeye de razıyız. Çiftay bünyesinde sendikal örgütlenme gerçekle-, gerçekleşemiyor. İnsan, insanlar, çalışanlar sendikal faaliyetlerini yerine getiremiyor, hakkını alamıyor demektir. Ee, biz e, üçüncü gün oldu bugün, yani dördüncü gün oldu eylemimizin ama ikinci gün görüştük biz yetkililerle. Ondan sonra dün de telefonla görüştük. Bugün de bizzat yine görüştük arkadaşlarımızın huzurunda. Ee, görüşmeler bütün arkadaşlarımızın şahit, şahitliğiyle yapılıyor. Son toplantıda e, üst kademelerle görüşelim, sizlere tekrar cevap vermek için dönelim dediler. Yaklaşık üç saat dört saattir bekliyoruz. Bu saatin önemi yok. Yani üç değil üç yüz saat de olabilir, üç yüz gün de olabilir. Biz kararlıyız. Arkadaşlarımız burada biraz önce üzülerek şahit oldum. Buradaki taşların, kayaların üzerinde uyuyanlar var. Ama evine gidip uyumayı düşünmüyor bu insanlar. Hava şartları da zaten malum ama hiç kimsenin gözünde bir umutsuzluk yok. Herkes sonuna kadar bu mücadeleyi devam ettireceğini söylüyor. Zaten işçi arkadaşlarımız da burada yine var. Aynı şeyi onlar da söyleyebilir.
Bu Çiftay firmasında çalışan şoförler hep bizim kardeşimizdir. Hepsi Develi'nin yerel halkıdır. Bunlar sadece verilmiş bir sözün tutulmadığından dolayı tekrar iş bıraktılar. Doğal ve haklılardır.
Çiftay firmasına şunu söylüyorum. Hiç kimse aklına şunu geçirmesin. Biz bu işçileri işten çıkartırız. Tazminat vermeden göndeririz. Buraya başka işçi getiririz. Bu kimse bunu düşünmesin. Öyle bir şey yoktur. Bu işçiler, Çiftay'ın şoförler dediğiniz kişi Develi'yi temsil ediyor. Şu anda buradaki Develi'deki yetmiş bin kişinin hepsi huzursuz. Köyler, herkes bir telefonla, açık ve net konuşuyorum, sokağa dökülecek durumdalar. Biz hepsini durduruyoruz. Bu arkadaşlarımızın hakları kayıtsız şartsız verilecek. Bunun yani anlaşma diye bir şey yok bunda. Yani biz normalinde olmayan hiçbir şey istemiyoruz. Sadece herkes kendine verilen, aslanlar gibi verilen sözün arkasında durmasını istiyor. Çiftay dediğiniz firma büyük bir firma. Ama biz daha büyüğüz. Biz halkız.